Değerli katılımcılar, ben Doktor Öğretim Üyesi Merve Ayşegül Kulular İbrahim, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Bilişim ve Teknoloji Hukuku Anabilim Dalı Başkanıyım. Bugün sizlere sosyal medya hesapları üzerinden yapılan paylaşımlarda kişisel verilerin korunması hakkı konulu bir çalışmadan bahsedeceğim. Katılımınız için şimdiden teşekkür ederim. Bu kapsamda Bu kapsamda şu şekilde bazı örnekler vereceğim ve bu örnekler üzerinden çeşitli tartışmalara gireceğim. Özellikle sosyal medya hesapları üzerinde yapılan paylaşımlarda başkalarının kişisel verilerinin korunması hakkının ihlali kapsamında o kişilerin rızası alınmaksızın gerçekleştirilen bu ihlallere ne tür bir çözüm önerisi getirebiliriz? Nasıl bu ihlalleri engelleyebiliriz? Buna yönelik bir konuşma gerçekleştireceğim. Şimdi buna yönelik örnekler üzerinden başlamak ister, başlamak istiyorum. Öncelikle şöyle bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki bir gün bir parktayız ve bir kişi parkta oturan yaşlı bir çift görüp onun fotoğrafını çekiyor. Bu fotoğrafı kendi sosyal medya hesabı üzerinden paylaşıyor. Şimdi burada kişisel verilerin korunması hakkı ihlali gerçekleşmiş midir? Bunu bir değerlendirelim. Burada baktığımız zaman kişilerin fotoğrafından, kişilerin fotoğrafı üzerinden gidecek olursak, burada zaten kişilerin yüzlerini belirleyen bir fotoğraf söz konusuysa eğer, bu fotoğraf bir kişisel veridir ve bunun rızası olmadan paylaşılması kişisel verilerin korunması hakkının ihlali oluşturur. Ancak diyelim ki bu fotoğrafta yüzleri tam olarak belirli değil. Fakat çeşitli şekillerde başka bilgilerle birlikte değerlendirildiğinde, başka verilerle birlikte bu fotoğraf değerlendirildiğinde orada oturan kişinin kim olduğu bilgisine ulaşılabiliyorsa o zaman kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında yüzleri henüz belli olmasa bile o fotoğrafta, bu fotoğrafta yine bir kişisel veridir. Bu fotoğrafın o kişilerin rızası olmaksızın paylaşılması kişisel verilerin korunması hakkının ihlalini oluşturur. Şimdi bu tür paylaşımlarda bir de şu şekilde ibareler yer alabiliyor. E, bu fotoğrafın altına çeşitli hakaret içeren, e, kötü sözler içeren paylaşımlarda bulunulabiliyor. Mesela bu parkta hep yaşlılarla doldu, ben parka temiz hava almaya geliyorum, yaşlılar olmasın gibi çeşitli ifadelerde bulunulabiliyor. Bu şekilde bu fotoğrafın paylaşılması ve bu yorumların yapılması yalnızca kişisel verilerin korunması hakkının ihlalini değil, aynı zamanda suç teşkil eden hakaret gibi yahut da tehdit gibi farklı suç teşkil eden fiillerin de gerçekleşmesi anlamına geliyor. Şimdi bir başka örnekten devam edelim. Diyelim ki ben e, Ankara'da Anıtkabir'in önündeyim ve orada çok güzel kıyafet giyinmiş bir bayan benim dikkatimi çekti. Ve ben de e, renk tonları vesaire de çok e, uyumlu etrafla. E, bu çok güzel bir manzara fotoğrafı olur diyerek o bayanın oradaki fotoğrafını çekip paylaşıyorum. Şimdi benim yaptığım bu paylaşımda da bayanın çok güzel bir kolyesi var, kolyesi görünüyor. E, çok güzel kırmızı bir gözlük takmış e, ve yakasında çok güzel bir arma var diyelim ki. Ben bu fotoğrafı paylaştığımda yalnızca o kişinin kişisel verilerinin korunması hakkını ihlal etmiş olmuyorum. Aynı zamanda bazı durumlarda hassas kişisel verilerin, yani özel nitelikli kişisel verilerin de ihlalini gerçekleştirmiş oluyorum. Burada ne tür bir ihlal söz konusu olabilir? Nasıl biz burada hassas veri olup olmadığına bakıyoruz? Mesela dedik ki bayanın üzerinde güzel bir kolyesi vardı dedik. Diyelim ki bu kolyede bir haç işareti bulunmuş olsun. Yahut da dedik ki bayanın üzerindeki cekette güzel bir arma vardı. O arma bir sendikanın arması olsun. Burada yaptığım benim fotoğraf paylaşımı o kişinin dini inancı, o kişinin e, sendika üyeliği, o kişinin ya da dedik ki kırmızı gözlüklü bir bayandan bahsediyorduk. O kişinin gözüyle ilgili bir sağlık problemi olduğuna dair o kişinin sağlık verisinin de paylaşılması anlamına gelir. Şimdi bununla ilgili olarak farklı tartışmalar var. Burada fotoğraf paylaşılır iken acaba o kişinin niyeti hassas kişisel verilerin paylaşılması mıydı değil miydi? Buna bakılarak karar verilmeli diyen bir görüş var. Bu görüşe göre bir kişi bir başkasının fotoğrafını paylaştığı zaman rızası dışında o fotoğraf kapsamında o kişiye ait özel nitelikli kişisel verilerin bilgisine de ulaşılabiliyorsa o kişinin amacına bakılarak karar verilmeli diyor bir görüş ve buna göre e, kişi gerçekten e, paylaşımda bulunduğu kişiye dair özel nitelikli kişisel verileri paylaşma amacıyla bu paylaşımı yapıyorsa o zaman özel nitelikli kişisel verilerin paylaşımı söz konusudur. Ancak eğer ki özel nitelikli kişisel verilerin paylaşılması, özel nitelikli kişisel verilerin ortaya çıkarılması amacı gütmüyorsa o zaman bu fotoğraf paylaşımı özel nitelikli kişisel verilerin paylaşımı şeklinde değerlendirilmemelidir. Dolayısıyla bu değerlendirme yapılırken, yani bir fotoğrafta o kişiye ait özel nitelikli kişisel verilerin bilgisine ulaşılabiliyorsa bu fotoğraf paylaşımı özel nitelikli kişisel verilerin paylaşımı olarak kabul edilebilmesi için Amaca bakılmalıdır, paylaşımı yapanın amacına bakılmalıdır diyen bir görüş var. E, yirmi dokuzuncu madde e, çalışma grubu da Avrupa Birliği'nde bu görüşü destekliyor. Ancak doktrinde benim de katıldığım büyük bir gö-, e, çoğunluğu oluşturan görüşe göre ise amaca bakılmamalıdır. Nitekim burada amaca bakıldığı zaman kişisel verilerin korunması hakkı, özel nitelikli kişisel verilerin korunması hakkının korunması kapsamı sınırlandırılmış olur. Ve burada, e, hakkı ihlal edilen kişiyle ilgili olarak da ispat külfeti yine bir zorluk olarak yüklenmiş olur. Çünkü burada bir kişinin amacının ne olup ne olmadığının tam olarak belirlenmesi, ispatlanması oldukça zor bir durumdur. Aynı zamanda kanunu bilmemek mazeret sayılmaz ilkesi gereğince burada kişi bu ibarelerin özel nitelikli kişisel veri oluşturup oluşturmadığını bilmesine bakılmaksızın burada sonuç itibariyle bu paylaşım sonucunda o kişinin özel nitelikli kişisel verilerine erişilebiliyor mu? Evet. Sonuç itibariyle o paylaşımda bu kişinin, yani paylaşıma konu fotoğrafı çekilen kişinin özel nitelikli kişisel verileri paylaşılmış oluyor mu? Evet. O zaman paylaşımı yapan kişinin amacına bakılmaksızın bu paylaşım özel nitelikli kişisel verilerin paylaşılması olarak kabul edilmeli ve buna yönelik düzenlemeler uygulama alanı bulmalıdır. Aksi durum belirttiğim gibi özel nitelikli kişisel verilerin korunmasının sınırlandırılması anlamına gelir. Şimdi bu şekilde örnekler üzerinden devam edeceğiz. Ee, bir başka örnek vermek istiyorum. Ee, özellikle bu e, Afganistanlı bir e, kız çocuğunun fotoğrafı paylaşılmıştır. Yeşil gözlü bir kız çocuğunun. Ve bu e, çok fazla e, tepki görmüştü. Şimdi burada daha sonradan o e, erişkin hali o bayan bulundu ve bayanın da yine fotoğrafı paylaşıldı. Şimdi burada bu çocuğun fotoğrafı paylaşılırken ondan izin alınmadı. Ancak burada bu savaşın çocuklar üzerindeki etkisinin, yani bu kadar güzel bir çocuk böyle bir savaş altında yaşıyor gibi, burada savaşın çocuklara olan etkisine yönelik bir dikkat çekilmesi bağlamında değerlendirildiğinde burada bir basın özgürlüğü ya da bir ifade özgürlüğü ya da bir toplumun haber alma özgürlüğü hakları gündeme gelecektir. Şimdi böyle bir durumu değerlendirelim. Yani bir tarafta bir kişinin rızası alınmaksızın fotoğrafının paylaşılması, yani kişisel verisinin paylaşılması, yani kişisel verilerin korunması hakkının ihlali söz konusu. Ama diğer tarafta basın hürriyeti ve bu bağlamda toplumun haber almadaki E, üstün yararı, yani kamusal yarar söz konusu. Şimdi burada biz kamusal yararı korumak isterken o çocuğun kişisel verilerinin korunması hakkının ihlaline göz yummamız gerekiyor. Diğer taraftaki o çocuğun kişisel verilerin korunması hakkını biz koruyalım dememiz için bu fotoğraf paylaşımının durdurulması, yapılan, e, yayımlanan eserlerin toplatılması gerekiyor. Bu durumda da toplumun haber alma özgürlüğü ve basının basın hürriyeti, ifade özgürlüğü hakkını bizim sınırlandırmamız gerekiyor. Şimdi dolayısıyla burada iki hakkı aynı anda, aynı seviyede korumamızın mümkün olmadığı durumlarla karşılaşabiliyoruz. Buna biz hakların çatışması diyoruz. Bu şekilde iki hakkın çatışması durumunda her bir somut olaya göre ayrı ayrı değerlendirerek haklar arasında dengeyi sağlamamız, denge kurmamız gerekmekte. Vermiş olduğum bu örnek üzerinden gidecek olursak, burada evet bu çocuğun rızası alınmaksızın yahut da çocuğun yasal temsilcisinin rızası alınmaksızın yapılan paylaşım çocuğun kişisel verilerinin korunması hakkının ihlalidir. Ama diğer tarafta savaşın çocuklar üzerindeki etkisinin gösterilmesi bağlamında bir basın hürriyeti ve bu etkiyi görmesi, bu etkiden haberdar olması bağlamında bir kamunun haber alma hakkı, bir kamusal fayda söz konusudur. Ve buradaki kamusal faydaya daha çok öncelik verilmelidir bu olayla ilgili olarak. Burada o çocuğun kişisel verilerinin korunması hakkının ihlali de bu kapsamda o çocuğun kişisel verilerinin korunması hakkı sınırlandırılmalıdır. Bir başka örnek üzerinden yine konuyu ele alacağım. Bir prenses davasında, bu da yurt dışındaki yine bir dava. Bir prenses bir kafeteryaya giderek kahve içiyor ve kahvesini içerken fotoğrafları çekilip basına veriliyor. İşte haberlerde yer alıyor, basında yer alıyor. İşte e, prenses e, şu kafeteryada e, kahvesini içerken görüntülendi şeklinde. Bu prenses bunun özel hayatın gizliliği hakkını ihlal ettiği gerekçesiyle dava açıyor. Şimdi aynı konu kişisel verilerin korunması hakkını ihlali gerekçesiyle de değerlendirilebilir. Çünkü burada onun paylaşılan bu fotoğrafı aynı zamanda bir kişisel verisidir fotoğraf. Dolayısıyla da kişisel verisinin korunması hakkının ihlalini oluşturur. Sonrasında yine aynı prenses kayak merkezinde kayak yaparken yine fotoğrafları çekiliyor ve yine bu da basına yansıyor ve yine aynı prenses yine özel hayatının gizliliği hakkının, e, özel hayatının gizliliğinin korunması hakkının ihlal edildiği gerekçesiyle bu fotoğrafların kaldırılması için başvuruda bulunuyor. Şimdi mahkeme İlk örnekte, yani bir kahve içerkenki foto, bir e, kafeteryada kahve içerkenki fotoğrafına yönelik olarak bunun kişisel e, özel hayatın gizliliğinin korunması hakkını ihlal ettiğine karar verirken, kayak yaparkenki fotoğrafıyla ilgili olarak bunun özel hayatın gizliliğinin korunması hakkını ihlal etmediğine, ihlal etse bile buna katlanması gerektiğine karar veriyor. Neden diye baktığımız zaman, çünkü kayak yaparken o prenses babası hastaydı. Yani kral hastaydı. Dolayısıyla burada bir toplumun bu prensesin babası hastayken tatile gidip kayak yaptığı bilgisine, bu haberi almasında bir kamusal yarar görüyor mahkeme. Ancak bu prensesin o kafeteryada kahve içerkenki bilgisini kamunun almasında o kadar büyük bir yarar görmüyor. Dolayısıyla bu olayda, bu her iki davaya bakacak olursak, birincisinde prensesin hakkının, biz bunu e, biz bunu kişisel verilerin korunması hakkı bağlamında da değerlendirecek olursak, burada o prensesin o kahve içerkenki fotoğrafının yayınlanması durumunda bu bundan kamunun haberdar olması, bundan toplumun o prensesin evet bu kafeteryaya gelip bu kahveden içiyormuş şeklindeki edindiği bilginin topluma sağlayacağı fayda ile o prensesin kişisel verilerinin korunması hakkının, e, bu hakkı, o prensesin kişisel verilerinin korunması durumunda prensesin sağlayacağı faydayı dengelemeye çalışıyor. Ve burada kamunun edineceği fayda prensesin edineceği faydaya göre daha az olduğuna kanaat getirilerek burada prenses korunuyor. Ancak diğer örnekte babası hasta iken tatile gidip kayak yaptığı bilgisinden kamunun haberdar olmasında elde edinilecek faydanın, kamu yararının prensesin kişisel verilerinin ya da özel hayatın gizliliğinin korunmasından elde edeceği faydaya oranla daha yüksek olduğuna karar, kanaat getirilerek burada prensesin bu hakkının ihlal edildiği, edilmesine katlanması gerektiğine hükmediliyor. Dolayısıyla bu verdiğim örneklerden de anlaşıldığı üzere bu şekilde kişisel verilerin korunması hakkı ile ifade hürriyeti, basın hürriyeti, toplumun haber alma hürriyeti gibi hakların çatışması durumunda her bir somut olaya göre ayrı ayrı değerlendirilerek bu haklar arasında denge sağlanması gerekmektedir.
Devam edecek olursak, şimdi özellikle son dönemlerde sosyal medya hesapları üzerinde ebeveynlerin, e, ebeveynlerin, annelerin, babaların çocuklarına yönelik çok fazla paylaşımlar yaptığını görüyoruz. Buna yönelik olarak Amerika'da yapılan bir çalışmada her yeni doğan bebeğin yüzde doksan ikisinin fotoğraflarının paylaşıldığı bilgisine ulaşılmış. Bebek doğuyor, anneler, babalar fotoğraflarını çekip sosyal medya hesaplarında paylaşıyorlar. Sürekli olarak bu gerçekleşiyor. Yine benzer şekilde yapılan farklı çalışmalar birçok çocuğun uygunsuz görüntülerinin de ebeveynleri tarafından sosyal medya hesaplarında paylaşıldığını gösteriyor. Şimdi bununla ilgili olarak baktığımız zaman G D P R dediğimiz genel veri koruma tüzüğünde çocuklara yönelik yapılan kişisel verilerin paylaşılmasıyla ilgili olarak sekizinci maddede bir düzenleme var. Buna göre bir, bu şekilde çocuğun, yani küçüğün kişisel verisinin paylaşılması durumunda bunu çocuk kendisi de paylaşabilir yahut da bir üçüncü kişi de paylaşabilir. Bu durumda rızanın alınması gerektiği ve bu durumda yasal temsilcinin rızasının alınması gerektiği yönünde düzenleme var. Şimdi burada G D P R'da Genel Veri Koruma Tüzüğü'nde küçük olarak yaş sınırı on altı olarak belirlenmiş durumda. Ancak üye devletlerin bu yaş sınırını on üç yaşına kadar indirebileceği belirlenmiş durumda. Dolayısıyla bir üye devlet bu yaş sınırını on üç olarak belirleyebilir. On, bu şek-, bu durumda on üç yaşındaki bir çocuk kendisiyle ilgili bir kişisel verisini paylaşırken velisinin ya da yasal temsilcisinin rız-, rızasını almak zorunda değildir. Ancak on üç yaşın altındaki bir kişi, bir küçük, kendisiyle ilgili bir kişisel verisini paylaşırken yahut da bir üçüncü kişi bu şekilde on üç yaşın altındaki bir küçüğün kişisel verisini, fotoğrafını vesaire paylaşır iken velisinin, yasal temsilcisinin rızasını, onayını almak durumundadır. on üç, bu üye ülke bunu on üç belirlediği durumdaydı. Ama genel olarak genel veri koruma tüzüğünde bu yaş sınırı on altı olarak kabul edilmiştir. on altı yaş üzerinden devam edecek olursak, bu belirlenen yaş sınırı ve üzerindeki, yani on altı yaşındaki yahut da daha büyük yaştaki bir küçük yine, e, kendisiyle ilgili bir kişisel verilerin paylaşılması durumunda kendisi yasal temsilcisinin izni olmadan bu paylaşımı gerçekleştirebilir yahut da bir üçüncü kişi on altı yaşından aşağı, e, bir küçükle ilgili olarak paylaşım yapacağı zaman yasal temsilcinin iznine gerek duyarken on altı yaş veya üzerindeki bir kişinin kişisel verisini paylaşacağı zaman o kişinin kendisinin rızasını alması gerekmektedir. Yasal temsilcisinin rızasını alma yükümlülüğü bulunmamaktadır. Tabii bu yaş sınırı on üç yaşına çekilirse de Aynı şekilde bir üçüncü kişi bu paylaşımı yapacağı zaman e, bu on üç yaşındaki yahut da on üç yaşın üzerindeki kişinin kendisinin rızasını alması gerekmektedir. Bu önemli. Yani burada yaş sınırının altında yasal temsilcinin rızası gerekiyor. Bu yaş sınırının üzerinde yasal temsilcinin rızası gerekmemesi kesinlikle rıza gerekmediği anlamına gelmiyor. Bu durumda da yine veri sahibinin kendi rızasına başvuruyoruz. Peki neden böyle bir düzenleme var? Neden bir yaş sınırı öngörülmüş ve neden bu yaş sınırının altındaki küçüklerin kişisel verilerinin paylaşılması için kendisinin rızasını neden aramıyoruz diye baktığımız zaman, çünkü rızanın geçerli bir rıza olabilmesi için bazı şartları taşıması gerekiyor. Rızanın belirli bir konuya ilişkin olması gerekiyor. Yani bütün her türlü konuyla ilgili genel geçer bir rıza verilmesi durumunda bu rıza geçersiz kabul edilir. Belirli bir konuya ilişkin olması gerekiyor. Özgürce, hür iradeyle verilmiş olması gerekiyor. Kişinin rızanın sonuçlarını öngörebilmesi gerekiyor. O algıya sahip olması gerekiyor. Kişinin verdiği rıza sonucunda paylaşılan kişisel verilerinin doğuracağı sonuçları öngörebilmesi ve bu sonuçları öngörerek bu rızayı vermesi gerekiyor ki rıza geçerli bir rıza olabilsin. Yine bir başka rızanın geçerli olabilmesi için aradığımız özellik, rızanın açıkça e, hiçbir kuşkuya, şüpheye yer bırakmayacak şekilde verilmiş olması gerekiyor. Bu bağlamda biz örtülü rızayı kabul etmiyoruz. Örtülü rıza alınan bir durumda kişisel verilerin paylaşılması halinde K V K K, Kişisel Verilerin Korunması Kanunu beşinci maddeye aykırılık vardır. Çünkü bu şekilde bir rıza geçerli bir rıza değildir diyoruz. Dolayısıyla bu şekilde rızanın alınması gerekiyor. Ancak bu şimdi bu e, genel veri koruma tüzüğündeki bu düzenleme de çocukların korunması için alınan önlemlerden biridir. Ancak bu da yetersizdir. Neden? Çünkü burada çocukların kişisel verilerinin paylaşılmasıyla ilgili olarak velilerin, yasal temsilcilerin çocuğun üstün yararını gözeteceği düşüncesinden hareketle burada rızanın çocuğun yasal temsilcisinden yahut velisinden alınması şartı getirilmiş. Ancak burada şu gözden kaçırılmış. Peki ya yasal temsilcinin kendisi, ebeveynin kendisi çocuğun kişilik haklarını ihlal edecek derecede ileriki yaşantısında Kesinlikle büyük bir e, kişilik hakkı ihlaline, manevi zarara uğramasına neden olacak şekilde paylaşımlarda bulunuyorsa, bu durumda çocuk nasıl korunacak? İşte buna yönelik bir düzenleme Genel Veri Koruma Tüzüğü'nde de yer almamakta. Ne yazık ki Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nda da yer almamakta. Özellikle sosyal medya kullanımının yaygınlaşmasıyla birlikte bu tür ihlaller artmış durumda. Dolayısıyla bir an önce bu ihlaller karşısında gerekli düzenlemelerin yapılarak çocukların korunmasının etkin şekilde çocuklara korunma sağlanması gerekiyor. Mesela ne tür çok fazla görüyoruz? Burada ebeveynlerin kötü niyetli olmasına bakmıyoruz. Gayet iyi niyetli olarak da çocukların kişilik haklarını ihlal eden, kişisel verilerinin korunması hakkını ihlal eden paylaşımlarda bulunabiliyorlar. Mesela bir anne düşünelim. Çocuğu hasta, çocuğunun tedavi sürecine ilişkin olarak düzenli aralıklarla paylaşım yapıyor ve çocuğunun hastalığına dair düzenli aralıklarla fotoğraflarını sürekli olarak paylaşıyor. Bu e, hastalığıyla ilgili olarak sürekli olarak bilgilendirme yapıyor. Bu özellikle bir takım hastalıklarda e, ailenin ekonomik durumunun yeterli olmaması halinde tedavinin gerçekleşebilmesi için yardım toplama amacıyla da biz bu paylaşımları çok sık görüyoruz. Yahut da yine aile kendisi bu hastalık nedeniyle çok problem yaşamış ve bu hastalığın çözümü için birçok yola başvurmuş. En sonunda bir çözümünü bulduysa eğer, aynı hastalığa sahip diğer çocukların velilerinin bilinçlendirilmesi için de yine biz şu şu yöntemlere başvurduk. O yöntemlerde çocuğun mesela derisi şu şekilde kızardı, şu şekilde döküntü oldu gibi sürekli çocuğun hastalıklı fotoğraflarını paylaşıyor. En sonunda ne tür bir yöntem uyguladığını ve en sonunda çocuğun derisinde ne tür mesela düzelmeler gerçekleştiğini de paylaşıyor. Ama burada sonuç itibariyle sürekli olarak çocuğun hastalıklı ve belki de aslında kendisinin hiç istemediği, paylaşılmasını hiç istemediği fotoğrafları paylaşılmış oluyor. Dolayısıyla da çocuğun kişisel verilerinin korunması hakkı kendi ebeveyni tarafından ihlal edilmiş oluyor. Burada her ne kadar ebeveynin amacı bu hakkın ihlali olmasa da burada biz amaca bakmıyoruz. Sonuç itibariyle çünkü bu ihlal gerçekleşmiş oluyor. Dolayısıyla bu tür e, problemlerin ortadan kaldırılması gerekiyor. Özellikle çünkü e, şu şekilde paylaşımlara da çok sık rastlıyoruz sosyal medya sitelerinde. Mesela çocuğun tuvalet eğitimiyle ilgili diğer e, ebeveynlerin bilinçlenmesi için e, bazı ebeveynler sürekli sosyal medya hesaplarında mahrem görüntülerini paylaşabiliyorlar. Yahut da bunu bir bunu bir e, komiklik, bir insanların ilgisini çekebilecek bir içerik olarak yine görüp çocuğun hiç görüntülenmek istemeyeceği uygunsuz hallerini yine kendi sosyal medya hesaplarında paylaşabiliyorlar. Hatta bazı ebeveynler bu tür paylaşımlar yaparak çok fazla takipçiye ulaşıp sonrasında da çocuk ürünleriyle ilgili firmalardan reklam alıp o firmaların ürünlerini tanıtıyorlar. Ama bu şekilde para kazanma amacıyla orada çocuğun hiç uygun olmayan, kendisini çok rahatsız edici birçok uygunsuz fotoğrafı paylaşılabiliyor. Çocuğun bu şekilde fotoğraflarının, müstehcen fotoğraflarının paylaşılarak kişilik hakkının, kişisel verilerin korunması hakkının ihlalinin yanında ayrıca çocuğun normal fotoğraflarının paylaşılması halinde bile ebeveyn için çok normal olan, ona çok komik, gülünç ve sadece basit bir kahkahayla geçiştirilebilecek olan durumlar paylaşıldığı zaman ve diyelim ki mesela o çocuğun okuldan arkadaşlarının anneleri de, ebeveynleri de bu çocuğun paylaşımı yapılan fotoğraflarını gördüğü zaman, kendi çocuklarına gösterdiği zaman bu çocuk okula gittiği zaman arkadaşları arasında rencide de olabiliyor. Yani bu durum illaki bu şekilde uygunsuz fotoğrafların paylaşımıyla sınırlı değil. Bu durum çocuğun kendi hür iradesine, kendi kişiliğini geliştirebilmesi için hukukun ona tanıdığı özel hayatına, hukukun ona tanıdığı o kişilik hakkına tamamen aykırılık oluşturuyor. Bu nedenle bu şekilde kişisel verilerin korunması hakkı o çocuğun psikolojisini etkileyebiliyor, arkadaşları arasında rencide olmasına neden oluyor. Bu şekilde ebeveynlerin daha çok bilinçlendirilerek ve hukukun da etkin yaptırımlar öngörerek çocuğun kişisel verilerinin korunarak çocuğun üstün yararının sağlanması, çocuğun üstün yararının korunması hakkının ihlalinin önlenmesini, çocuğun kişisel verilerinin korunması hakkının ihlalinin önlenmesini sağlaması gerekiyor. Katılımınız için ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamlar.